Diyor ki Osmanlı'yı yıkan Birinci Dünya Savaşı, müttefikler, Düveli Muazzama falan değil, Mustafa Kemal'dir. bir Kasım, hatta diyor iki Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide meclisin aldığı kararla Osmanlı İmparatorluğu'nu hem de diyor ebediyen tarihe intikal ettirmiştir diyor. iki Kasım değil bir Kasım bir kere, o bir Kasım. Ama orada hani diyorum ya, böyle hep söylüyorum, abuk subuk iddialarda kendilerinin bile inanamayacağı, inanmayacakları iddialarla beyinlerinizi ifade ediyorlar, zehirliyorlar, kandırıyorlar, üstad geçinip para kazanıyorlar bu sayede. Saygı görüyorlar bazı cehli mürekkep kesimden maalesef. Şimdi, evet meclisin öyle bir kararı vardır. Ve bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide e, Osmanlı Devleti meclisin kararıyla kanun değil diyor, karardır. Tarihe intikal ettirilmiştir ama buraya kadar doğru. iki Kasım değil ama dediği gibi bir Kasım. Yalnız çok önemli bir şey var burada. O kararı kim yazdı? Söyleme, biliyor musun? Söyleme. Kararı kim yazdı? Şimdi sevgili seyirciler cevap şey mail göndermeyin. Söyleyeceğim çünkü.
Bir bakan.
Zahmet etmeyin. Bir dakika müsaade et ya. Zahmet etmeyin. Yani o karar ne Mustafa Kemal Paşa'ya aittir, ne İsmet Paşa'ya aittir. Kime ait biliyor musunuz? O Fesli Tanzimat zamparasının böyle Kitabullah gibi hatıralarına sarıldığı Rıza Nur'a aittir. Yani e, la takarübü salate hikayesi, namaza yaklaşma hikayesi gibi. Yarısını söylüyor, yarısını söylemiyor. Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide aldığı kararla Osmanlı İmparatorluğu tarihe intikal ettirilmiş. Bu ihanettir diyor, diyorlar bazı kişiler. Tamam, bu doğru. Kararı kimin yazdığını söylesene. Her yazdığını delil diye ortaya koyduğunuz Doktor Rıza Nur'a aittir o karar. Rıza Nur ve arkadaşlarının hazırladığı karardır. Orayı niye söylemiyorsunuz? Yani Rıza Nur Osmanlı İmparatorluğu'nu tarihe intikal ettiren kararı yazdığı vakit tıs yok. Ama Mustafa Kemal şunu yaptı, bilmem kim şunu yaptı, İsmet şöyle yaptı deyince ooo şey gibi. Kelamullah sanki. Söyleyeyim efendim, bilmeyenler için söylüyorum. Ee, Tanzimat zamparalarının vesairenin e, böyle e, tarihe muhalefet ederek yeni bir tarih yazdıklarını iddia eden güruhun iddia ettikleri, söyledikleri, dillerine doladıkları bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihli karar doğrudur. Meclisin kabul ettiği o kararla e, saltanat ve Osmanlı Devleti'ne son verilmiştir. Zaten e, on yedi Kasım'da Sultan Vahdettin e, hilafetsiz, e, bir, saltanatsız bir hilafeti ben taşıyamam diye Türkiye'den ayrılmıştır. Doğrudur. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide meclis bu kararı kabul etmiştir. Ama o kararı yazan her dediğine gözü kapalı inandıkları, örnek diye verdikleri işte aslı budur diye o saçma sapan hatıralarından dünya kadar palavrayı belge diye ileri sürdükleri Rıza Nur'dur.
Nesi ayıp? İnanmayan açar bakar tarih kitaplarına. Yani e, hanedan münderisesi falan diye ebediyen tarihe intikal etmiştir. O şekilde biter şey. Rıza Nur'un da efendim tekrar söyleyeyim. Yere göğe koyamadıkları, yani Osmanlı İmparatorluğu'nu tarihin karanlıklarını veyahut tarihe gönderen, efendim son veren, hukuki statüsünü nihayete indiren kararı, meclis kararını hazırlayan kişi Doktor Rıza Nur ve arkadaşlarıdır. İlk imza Rıza Nur'undur. Bunu da söyleyin.
Bir de tabii şeyi söyleyelim.
Evet. Hı.
Yani Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide kalkan saltanatları Osmanlı Hanedanı'dır. Devlet devam ediyor.
Devlet devam ediyor tabii canım.
Yani Osmanlı İmparatorluğu zamanında da Türkiye Devleti vardı. Cumhuriyet döneminde de Türkiye Devleti vardır. Selçuklu Devleti zamanında da vardı. Yani buradaki rejim değişmiştir. Yönetim sistemi değişmiştir. Cumhuriyet gelmiştir. Ama devlet tektir. Yani bin yetmiş birden itibaren bu topraklarda Türkiye Devleti vardır. Malazgirt'ten itibaren başlamıştır. Yani bin yıl, dokuz yüz yıldır, bin yıldır bu topraklarda aynı devlet var. Yani yönetim şekli değişebilir.
Batı kaynaklarında zaten hep Osmanlı diye, şey Türk diye geçer.
Türkiye geçiyor tabii.
Türk, Osmanlı'ya da Türk der.
Evet, Türk.
Türkiye.
Bu arada seyircilerimiz
Ee, sonrasında da Türk der. Hep Türk diye
Evet.
e,
Diye
geçer yani.
gayrimüslimin kestiği
Osmanlı lafı bile yoktu.
Evet.
kestiği et yenir, kurban ya kesilmez, olmaz diyorlar.
Hayır, gayrimüslimin tamam ben öyle
Fıkıh açısından.
Evet.
diyorum.
Hayır. Mesela kurban mı kesiyorsun içinde yahu?
Kurban demiyorum. Ehli kitabın kestiği et yenir.
Yenir.
Tam yenmez demedim ki.
Yenir. E,
Ama ehli kitap olarak bizim tanıdıklarımız Hristiyanlar ve Yahudilerdir.